Herkese merhaba arkadaşlar, ben Suo'ya. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 20.000 TL'lik bir kasayla Dice and Roll oyununa geldik. İnşallah güzel güzel kazançlarımızı alırız. Arkadaşlar bugün de bu arada Betis'teyiz. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz yorumlar kısmına sabitlediğim linkten siteye üye olabilir ve güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. Ayrıca bugün Happy Days günü arkadaşlar. Sadece 5'ine, 15'ine ve 25'ine özel %100 yatırım bonusu vardır. Yani o ayın 3 gününden birinin içerisindeyiz. Sizler de %100 yatırım bonusu almak istiyorsanız tamamen çevrim şartsızdır bu. Sadece çekim kuralı vardır. Onun da detaylarını öğrenip yararlanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Çok çok iyi bir durumda o bonus. Böyle 150'den çevirmeye başladım. Umarım güzel güzel kazançlarımı alırım bugün. Hadi oğlum. Göster bize şeklini, şemalini. Hadi oğlum. Ama 4000 liramı yedin ama sen kanka direkt. Ya EGT bugün de mi kötüsün ya? Gözünü seveyim yapma ya. Abi ben ne zaman kazanacağım o EGT'den? <laughs> Şaka mı bu? 5000 liramı yedi. Neyse tamam tamam. Moral bozmaya gerek yok. Enerjimizi bozmuyoruz. Bugün güzel kazanç alacağız ya. Daha henüz hiçbir şey bitmedi. Bir tane zar göremedik ama henüz. Henüz bir tane bile zar göremedik. Bir tane gördük, kaçırdın. Okey. 1800. En azından zar aldık. Tamam. <laughs> Sıkıntı yok. Olur olur. Olur. Toparlar toparlar. EGT'dir bu arkadaşlar. Sabır işidir. Bir tane zarımız yukarıda kaldı bu arada. Ayıp oldu o. Ayıp etti o konuda EGT bize. Hadi kankam. Hadi. Canını sevdiğim. Hadi oğlum.
Güzel güzel. Bu zar güzel. Karpuzlar full line oldu. 4200 gayet iyi. Tekrardan 18.000 liraya kadar çıkarttı ama bu yetmez. Tabii ki de daha zarardayız. Üst üste yapması lazım şimdi yapacaksa. Yoksa çift zar bekleyip duracağız yani. Ya da toparlamasını bekleyeceğiz. Hep böyle bir döngü içerisinde olacağız. İnşallah bu döngü içerisine girmez ve güzel bir kazanç bırakır bize. Hadi. Bu yetmez. Bu çok kötü bir zar. 1610x'lik bir zar. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. 18.000 liraya tekrardan çıkarttı bizi. Arkadaşlar bu arada videom hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ayrıca Telegram'a gelirseniz her gün düzenli olarak free spin etkinliği düzenliyoruz ve nakit çekilişlerimiz oluyor. Onlardan yararlanabilirsiniz. Kötü bir zar bu da. 1200. Yani zar atmaya başladı ama kötü zarlar atıyor. Dediğim gibi arkadaşlar videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. O konuda desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Şimdiden herkese çok çok teşekkür ediyorum. Haydi oğlum. Bir tane zar kaçırdı. Yani 250 bete çıkmak istemiyordum bu kadar yakın ama madem zar kaçırdı çıkalım ya. Risk alalım abi. Alalım abi riski. İlk 30 spinde atıyor arkadaşlar genelde. Bir tane zar kaçırınca ilk 30 spinde tekrardan bir tane zar geliyor. Bakalım gelecek mi? Yani geliyor ama nasıl atar? Ya da iyi bir ödeme verir mi? Ya da bir daha bağlar mı? Attığı zarı açar mı? Bilemiyoruz tabii ki. Onu söyleyemiyoruz maalesef. <laughs> Bekliyoruz. Senden güzel bir zar bekliyoruz oğlum. Hadi. Atmayacaksın mı? Abi bugün oyun heyecansız gibi ya. Başka bir şey değil. Heyecanı yok yani şu an.
Yani bir zar bu kadar geç gelmemeli ya gerçekten. Bekliyorum hala. Bir tane zar bekliyorum. Abi atar mısın lütfen? Hadi. Lütfen at ama ya. Yine kaçırdı. Güzel çift zar. Güzel güzel tamam. Tamam güzel. Çift zar olması güzel. Ne kadar öder burada? Bir 15'i var mı? İnşallah bir 15'i vardır. 18.000 lira. Tamam toparladı. Sonunda ya güzel. 25.000 liraya kadar çıkarttı bize. Çok güzel. Çok güzel. Tamam sıkıntı yok. Bak güzel zardı be. Yukarıda kalmasan güzel zardın be oğlum. Üst üste yapabilir arkadaşlar bu oyun. Devam edeceğim yoluma. Çift zar yakalamamız çok güzel oldu ya. Çok güzel toparladı. Güzel güzel. Hadi bir tane daha atıyorsun şimdi çift zar. Sonra çıkıp gidiyoruz senden. Ya çok fazla zorlamak istemiyorum arkadaşlar yani. Son zamanlarda biliyorsunuz çok fazla kaybediyorum EGT'de. Bugün de en azından kayıp olmasın diye bir 10-15 bin lira kar yazsam bile çıkar giderim yani. Günlük kazancımızı alıp gideriz. Hadi kesme, bir tane daha zar atıyorsun. Erkenden bir zar daha istiyorum senden. Erkenden. Çift zar almamız güzel ya. Ama tekrardan düşürmeye başladı oyun. Ana kasamdan düştüm şu anda. Hadi kanka lütfen zar atar mısın? Hala bekliyorum senden bir zar. Abi niye böyle bu oyun ya? Neyse 150'den biraz yemleyelim. 15.000 liraya kadar. Ondan sonra tekrar 250'ye çıkar normal spin atmaya başlarım. Okey, üzümler falan var. 3800 güzel tamam, 21'e tekrardan çıkarttı beni. Bakalım bir tane zar kaçırırsa 15'e düşmeden de çıkabilirim. 250'ye.
Abi 150'ye çektim çekeli zar atıp duruyor. O zaman 150'den oynarım. Ne fark ediyor ki 100 lira? Ha 100 lira az, ha 100 lira fazla yani. Devam. Zar kaçırdı. Oo. Abi keşke erkenden çıksaydım. İlk spinden çıksaydım direkt. Zar kaçırdıktan sonra ama olsun. 250'ye çıktım ve zarımı aldım. Güzel. Kötü bir ödeme galiba burası ama olsun. Sıkıntı yok. Bir tane daha atar şimdi. Yapar yapar. Bir tane daha atar şimdi bu oyun. Aa güzel be. Yine çift zar amına koyayım. Çok güzel oğlum be. Süper lan. Çok iyisin oğlum be. İki kere üst üste çift zar aldık burada ya. Çok güzel. Ama çok bir ödeme yapmayacak. Kötü sembol. Kötü bir zar. 4200. Ama olsun, yine de heyecanı yeter abi. Yine de bu çift zarın heyecanı yeter. Tamam. Hakkı bu değildi ama ya. Ama olsun. Tamam. Sıkıntı yok. Çok fazla ağlamayacağım. Bu şekilde devam. Çift zar görmeyi gerçekten çok seviyorum ya ekranda. O heyecanı bile yetiyor ya gerçekten. Olsun. Tamam. Sıkıntı yok. Güzel. 24.500'deyiz. Hadi oğlum. Kesme. Kesme. Evet, kesiyor yine. Ben tam mantığını anlayamadım oyunun şu anda. 150'ye çekip biraz daha farmlayalım bakalım. Zarı aldık, çektim. 250'ye direkt. Şimdi bir tane daha atıyorsun kankam. Atıyorsun atıyorsun. Bir tane daha atıyorsun. Var orada. Var. Bir zar daha var. Abi var da kötü bir ödemeyle var. Var da çok kötü bir ödemeyle var. Bir tane daha var mı lan? Var var. Bir tane daha var. Hadi oğlum. Bir tane daha var orada. İnanıyorum sana. Güveniyorum. Hadi. Abi var da yine kötü ya. Yine kötü. Niye bu kadar çok kötü zar atıyor ya?
Yine kötü. Yine çok kötü bir zar. Abi inanılmaz kötü zarlar atıyor. İnşallah hep böyle yapmaz ya. Ay, ay. Güzel güzel. Çok güzel yere. Çok güzel yere bir zar aldık. Başta 7 ve çan var. Güzel semboller onlar. 9000 lira ödeme yaptı. 30.000 liraya kadar çıkarttı bizi. Şöyle iki tane de spin atayım böyle. Arkadaşlar ben salayım 30.000 lirada. Günlük kazancımızı aldık. Oyun gördünüz yani. Çok tehlikeli. Ama devam da edebilirim. Yani bilmiyorum şu an. Neyse boş verin salalım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir kazanç bana yeterli. Tamam, sıkıntı yok. Yani çok fazla risk almak istemiyorum. Son zamanlarda çok kaybım var çünkü. Videom hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.